Öğrencinin girmiş olduğu tüm sınav sonuçları bir ekranda görülebilir. Ancak bunun için öğrencinin kodlama yaparken bilgilerini doğru kodlaması gerekir. Örneğin Aydın Yiğit on sekiz numaralı sınavda numarasını bu şekilde kodlamış. iki numaralı sınavda bir sıfır eksik kodlamış. O halde şunu düzeltelim. Değiştir diyelim. Şimdi Aydın Yiğit iki ve on sekiz numaralı sınavlarını birleştirdi. Örneğin Aslan Efe seçelim. Bu öğrenci iki, elli beş, on yedi ve on sekiz numaralı sınavlara girmiş. Tüm sonuçlarını birlikte gösterelim. Sınav numaralarına göre, sınavlarda başarısına göre grafiği çiziyor. Şu tır-, nokta nokta olarak gösterilen regresyon eğrisi başarının düştüğünü ya da yükseldiğini gösterir. Bu öğrencinin başarısı ilerleyen sınavlarda düşmüş. Aşağıdaki tabloda da sonuçlarını görmekteyiz.